Oo, bizim server'a bir girelim bakalım neler varmış acaba. Bizimkiler en son ne... Ay, neredeyim lan ben? O ben neredeyim? Alo, çıkartın beni buradan. Alo. Oğlum bizimkiler ne yapmış buraya? Ben bizim sunucu normalde çok güzeldi, böyle yemyeşil şeyler vardı, çimenler vardı. Ben beni buraya kim tıktı ya? Oo, bunlar illegal. Ya bunlar illegal eşya çoğaltmış ya. Bunlar bedrock elde etmiş bak. Gıcıklık olsun diye de şuraya atmışlar. Oğlum beni çıkartın buradan. Bur burada ne yazıyor? Sen bunu hak ettin çimen. Ya çimen mi tıktı beni buraya? Oğlum çıkartın beni buradan, ben ne yaptım ya? Kaç gündür server'a girmiyorum ya. Ben ne yapmış olabilirim ki? Dur blok koymayı denesem. Koyabiliyorum. Hadi. Hadi. Koyulmuyor. Ee, öf, öf ya. Ya beni buraya niye tıktınız arkadaşım? Arkadaşlar sizce beni buraya niye tıktılar? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen ya. Ben bunlardan intikamımı alacağım. Vallahi alacağım bunlardan intikamımı. Bıktım ya. Of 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 of. Şuna baksana, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Envanterimde bir şeyler var mı? End, end portalı falan var. Ama bu bunlarla buradan çıkamam ki. İllegal olur. Hem sunucuda illegal şey yapmak yasak. Ama aslında bunlar da illegal bir şekilde bedrock çoğaltmış, bedrock almış. Ama olsun, ben yine de sunucunun kurallarını ihmal etmeyeceğim. Benim envanterimde e, en son kasıldığım eşyalar var. Bunlarla idare etmeye çalışacağım ben. Şimdi buradan nasıl çıkabilirim? Onu bir düşünmem lazım öncelikle. Hmm, bir tane çalışma masası yapsam belki bir işime yarayabilir. Şuraya koyalım. Bizimki, bizimkiler bir dakika, bizimkiler bir mister Sütçü'nün ana sitesine gelsin de yaşayalım oradan. Bir dakika çağırayım onları. Hah. Bir dakika. Hah, geldiler. Ya benim onların ses mikrofonu kapalı, kapalı. Mikrofonları kapalı bir de. Of neyse yaz, yazacağız. Niye beni buraya hapsettiniz? Bugüne kadar sunucuda yapmadığın kalmadı. Ya ne yaptım sunucuda Allah rızası için? Blok koyulmuyor, koyulmuyor. Koyulmuyor buradan sonra arkadaşım, koyulmuyor. Of of, ne yapacağım, ne yapacağım ya? Sabah bat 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 Eymen de yazdı. Şimdi sonsuza dek kal orada. Ya niye kalıyorum arkadaşım, çıkarın beni buradan ya. İşime işim gücüm var benim, sizle mi uğraşacağım ya? Bir dakika, belki aklımı kullanırsam bir şekilde buradan çıkabilirim. Bir de bir blok genişliğinde yapmışlar ya.
Hmm, çalışma masasında neler üretebiliyorum? Şimdi bu aletlerin hiçbirisi benim işime yaramaz. Ee, bu da, bu da, bu da, bu da benim hiçbir işime yaramaz. Benim işime yarayabilecek bir şey bulamadım. Bir dakika. Ee, çubuk, bu trapdoor, odun trapdoor nasıl yapılıyordu? Aha, yapabiliyorum. Bir dakika, o zaman şöyle bir şey yapabilirim demek oluyor bu. Bunu buraya koy. Hadi. Aha, çıktım. Vallahi çıktım ya. Buradan istediğim zaman çıkabilirim artık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eğer ki sunu, bizimkiler sunucuya katılırlarsa beni görebilirler. Ee, bu yüzden bütün eşyalarımı toplamam lazım. Şuradan kır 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 kır. Şunu, şunu da almam lazım. Şunu da almam lazım. Lütfen envanterime gel hadi. Hayır. Hayır. Of, neyse. Yapacak bir şey yok. Ben git, gitmem lazım buradan. Yoksa bizimkiler beni fark edecek. Kaç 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 kaç. Vallahi bu kadar kolay mıydı ya yani buradan kaçmak? <laughs> Bizimkiler birazcık da saf çıktı. Of of. Ama şimdi nasıl intikam alacağım ya? Bütün eşyalarım, setim falan gitmiş ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bu sunucuda hileler aç. Bu sunucuda of of hileler de açık değilmiş ya. Belki bir ümitle arkadaşlar açıktı. Of of ya. Beni bu çöle hapsetmişler. Ben buradan nasıl kaçacağım ki? Şu kaktüsü alsam yanıma belki bir işime yarayabilir ya. Etrafımda da hiçbir şey yok. Güneşten de önümü göremiyorum ki zaten. Uf, uf. Beni niye şimdi buraya hapsettiler? Ben anlamadım. Aha! Dur bir dakika. Burada bir set var. Burada birinin seti var. Birinin seti var burada. Bir dakika. <laughs> Vallahi burada. Allah'ım sana şükürler olsun. Burada birinin seti var. Burada birinin, birisi burada setini bırakmış şunu çıkarken. <laughs> Şunları giy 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 giy. Aa, çok iyi oldu. Aa! Ya. Oo. Of. Çık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Zıpla. Zıpla. Dur hadi. Zıpla zıpla. Of of. Buraya yakalın, buraya düşeceğimi nasıl tahmin etmişler? Ya. Buradan bu, benim ben nasıl buraya düştüm? Benim yani buradan buraya düşmem olanaksızdı. Nasıl düştüm ben buraya? Of of, nasıl çıkacağımı yine bilmiyorum. Aa, bir dakika, benim hala eşyalarım var değil, değil mi?
Bir dakika, o zaman ben şu şekilde bir crafting table'ı üretirim. Hayır, hayır, hayır. Creeper var burada. Creeper var burada. Git, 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 patlama, patlama. Oh. Son anda. Bir dakika, o zaman ben crafting table'la merdiven üreteceğim. Merdiven üretip buradan çıkabilirim. Hemen şöyle üretelim. Aa, ama alt tane. Hayır. Daha da aşağı düştüm. Merdivene zıplayabiliyorum değil mi? Aa, evet, bu işe yarıyor. Hadi bakalım. Şuraya da şöyle. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ve işte bu kadar. İşte bu kadar ya. Şimdi ise intikam vakti. Hemen şöyle. Aa, sunucuda bir tek ben varım. Vallahi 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 vallahi. Sunucuda bir tek ben varım. <laughs> O zaman hileleri de açabilirim. <laughs> Hemen T N T alalım. Hemen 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 hemen. Ve şimdi bizimkilerin mekanına gitmem lazım. Acil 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 acil. Öncelikle beni bu hapsetmeye çalıştıkları hapishaneyi patlatacağım. Şimdi hemen şuraya girelim. Şöyle şunu şuraya koy. Hadi bakalım. Hah. İşte oldu. Buranın içini patlatmam lazım. Hadi bakalım. Şuraya her yere şu tabelayı da kır. Ah. Şurayı da patlatalım. Her yeri patlatalım. Buranın tamamını patlatmak istiyorum ben. Hadi bakalım. Ama çok hızlı olmam lazım. Şimdi bunu buradan almam lazım öncelikle. Sen gel. Hadi. Hadi kırıl. Hah, geldi envanterime. Hadi bakalım. Şöyle patlattım ve kaç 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 kaç. Hayır gel. <laughs> Oo. Oo, bayağı iyiydi. Beni hapsetmenin bedeli budur işte. Şuraya bir tane daha T N T. Hop da üç tane T N T birden. Oo, bayağı büyük bir patlama oldu burada.
İşte beni hapsetmenin bedeli budur. Ben her zaman intikamımı alırım. Şu zırh askısını da alalım. <laughs> Hatta bunu da patlatalım. <laughs> Hemen şöyle patla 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 patla, patlayacaksın. Kaç. <laughs> Güle güle zırh askısı. Güle güle her şey. <laughs> İşte bu kadar. İntikamımı aldım. Bütün yakında da bütün çölü havaya uçururum. İntikamımı iyice iyice güzel alırım. Oo, şansa da bakın. Şu şansa bir bakın ya. Vay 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 vay. Bizimkilerin yaşadığı köyü buldum. O zaman şimdi her yeri yıkacağım. Sen kalk. Şu yatağı alalım. En üstten başlıyorum. <laughs> İntikamım çok güzel olacak. Oo, ekmek alırım. Ne giydim ben az önce? Ne bileyim. Şimdi öncelikle bir uyuyalım. Bakayım. Tamam, hala sunucuda ben varım. Çok güzel, çok güzel. Tamamdır. Şimdi yatağımı alacağım. İntikam planımı uygulamaya başlayacağım. Her yere T N T, her yere, her yere. Her yere, şuraya, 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 şuraya da, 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 her yere, her yere, her yere, her yere yani ve patlat, patlattım. Kaç, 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 kaç. Patlıyor. Oo, oo, oo. <laughs> Her yer patladı. Her yer havaya uçacak. Her yer havaya uçsun. Hadi, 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 hadi. Her yer patlasın. Her yer. Her yerin patlamasını istiyorum. <laughs> Ya intikam dediğin işte budur abi. Şimdi şurayı da patlat, şurayı da, şurayı da full patlat, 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 patlat. Kaç, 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 kaç. Şu köylüleri de dövelim birazcık. Sen git bakayım, git bakayım. Abone zilini çal. Tamamdır. Sen de git bakayım. Sen de git, sen de git. Ay. Neyse, demir golem de yok olacak birazdan. Hadi bakalım, her yeri patlat, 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 patlat. Hadi bakalım, hadi bakalım. Demir golem gel oraya, gel oraya. Haha. Ne oldu? Sana da, sana da T N T gönderiyorum. Bekle. Bekle. Güle güle. <laughs> Bu ev de patlayacak şimdi. Patla bakayım ev. Evin önü havaya uçtu. <laughs> Ama ben arkasının da kalmasını istemiyorum. Bu yüzden de burayı da patlatacağım. Her yeri patlatacağım, her yeri. <laughs> Oo, lamaları da, lamaların da hepsi öldü. Şuraları da koy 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 koy. Tüm T N T'ler patlasın. Patla patla patla, şöyle patla. Aa, ben kaçayım en iyisi buradan. Kaç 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 kaç. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Ay. Şunu da koy. Kaçıyorum ben. Şunları saman balyalarını da ayıklayayım azıcık. Oo, saman balyalarını da kırdık T N T'ler. Teşekkürler. Gel bakayım sen. Hop. Tamamdır. Hatta saman balyalarını da patlatıyorum artık. Sen de patla. Sen de. Sen de. Her yer patlasın. Her yer. Her yer patlasın. Şurayı da patlatacağız. Boom. Sen de patlayacaksın. Boom. Bütün her yer patlasın. <laughs> Hiçbirinizin evi kalmayacak. Hatta şuraya da gidelim bence. Oradakilere de ev bırakmayacağım. Hiçbir, hiç kimseye ev bırakmayacağım. Herkes evsiz olacak. Burayı patlattım mı? Yok. Burası da kolay sığamayacak. Şuradan her yere. Hadi bakalım. Hoppala. Ben git ben gittim. Oo! Her yer patladı. O zaman şuralara da T N T döşeyelim azıcık. Buralar da patlasın. Oh! Ve gidiyorum ben. <laughs> Sen de patla, sen de patla. <laughs> Dur bir dakika, patlamadı. Evet, eh, ben, ben şimdi kaçıyorum işte. <laughs> Oo, her yeri patlattım. İşte bu kadar. İntikam başarıyla alındı. <laughs>